Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı'dan kahreden korkutucu haber. Akıllarda soru işaretiydi, perde arkası tüyler ürpertti. Meğer Acun Ilıcalı. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da uzun bir süredir yer almayan, uzaktan bağlantı yaparak yarışmaya katılan Acun Ilıcalı'nın neden programda olmadığı ortaya çıktı. Hastanelik olup ölümlerden döndüğü ortaya çıkan Acun Ilıcalı, yürekleri sızım sızım sızlattı. Uzun bir süredir tartışmalara neden olan Acun Ilıcalı'nın yokluğunun cevabı sonunda verildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümde farklı bir heyecan yaşatan All Star'ın ilk bölümünden beri adam akıllı adada olmayan Acun Ilıcalı, akıllarda soru işareti bırakmıştı. Yeni aldığı futbol takımı olan Hull City'ye daha çok ağırlık verdiği konuşulan Acun Ilıcalı'nın sağlık sorunları yaşadığı gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Sevilerek takip edilen Survivor All Star yarışmasında uzun bir süredir yer almayan Acun Ilıcalı, sevenlerinin kafasında soru işareti bıraktı. Sadece voleybol maçlarında bulunan Acun Ilıcalı'nın yarışmalarda yeniden görünmesi isteniyordu ama Acun Ilıcalı'nın Survivor'dan elini eteğini çektiği gündeme bomba gibi düştü. Bir daha Survivor yarışmasını sunmayacak olduğu açıklanan Acun Ilıcalı, özellikle Survivor izleyicisinin kafasında soru işaretlerine neden oldu. Peki, Acun Ilıcalı Survivor yarışmasını neden sunmayacak? Sosyal medya fenomeni Ata Benli sosyal medya üzerinden bir video paylaşarak Acun Ilıcalı'nın neden yarışmayı sunmadığını ve neden Dominik Adası'nda olmadığını açıkladı. Ata Benli'nin iddialarına göre Acun Ilıcalı kısa bir süre önce bel fıtığı olduğunu öğrendi. Yarışlar sırasında parkurda eskisi gibi koşturamayan Acun Ilıcalı, tüm işlerini Murat Ceylan'a bıraktı ve geriye yaslandı. Neredeyse ameliyatlık olacak olan Acun Ilıcalı'nın ölümlerden döndüğü de bu sayede açıklanmış oldu. Acun Ilıcalı'nın Survivor All Star için bile çok nadiren Dominik Adası'na gittiği biliniyor. elli iki yaşındaki başarılı girişimci Acun Ilıcalı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.